İsmail Saymaz bir haber patlattı bugün. Sedat Peker bağımsız milletvekili adayım olacak diye. Böyle bir şey düşünüyormuş. İşte Sakarya veya Rize'den bağımsız girip dokunulmazlık kazanıp meclise girmeyi düşünüyormuş. Dedim ki olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Tabii geldiğinde hemen tutuklanır mı? Seçildikten sonra mı gelir bilmiyorum ama bunu yapabilecek ekonomik gücü var. Şu anda zaten bir kesim için milli kahraman gibi yani. Kendisi kendi kendini zaten barış elçisi ilan etmiş durumda. Uzman psikolog. <laughs> Nasıl? Dedim olabilir. Aklıma yattı yani. Olabilir yani. Zaten yani şimdi düşünsene abi, Cem Uzan oradan kafayı uzatıyor Paris'ten. Ben Cumhurbaşkanıyım diyor. <laughs> Hatta orada biraz nabız yoklamış. Nerede? Türk mahallesine gitmiş Paris'te. Esnaf gezisi yapmış. <laughs> Güler misin, ağlar mısın? Bir de kendisini Cem Bey şeyle kıyaslıyor. Demirel de yasaklıydı diyor. Ecevit de yasaklıydı diyor. Ben de şimdi yasaklıyım. Farkımız ne diyor? Kardeşim onlar siyasi yasaklıydı. Sen ülkeyi çaldın çırptın gittin yani. Hani dolandırıcılıktan şu anda herhalde mahkumsun yani bildiğim kadarıyla. Ama önemli değil ha. Dedim olabilir ya, bu da mantıklı geldi. Yine İlhan Kesici'nin adı böyle dolaştırılıyor. İlhan Kesici aday olsun. Yetmiyor ya. İstanbul Büyükşehir Belediyesi adayı kim olsun? İlhan Kesici olsun. Yıl kaç? 1994. Aradan geçiyor kaç yıl? 20 yıl, 18 yıl. Kaç 20 yıl? <laughs> 30 yıl mı geçiyor? 25 yıl. Abi Cumhurbaşkanı adayı kim olsun? İlhan Kesici olsun. Ya biz 81 milyon insanız. Yani bir kişi daha yok mu yani? Niye hep aynı insanlar oluyor hani bunlarda? Yeni bir insan yok mu? Hiç mi yok yani? Bu kadar mı yani düştük yani? İlhan Kesici çok mantıklı ya. İlhan Kesici bir türlü kesemiyor işte, görüyorsunuz yani. Yo yo, bence İlhan Kesici olsun. Şimdi yeniden bu dalgalandırılıyor böyle. İlhan Kesici mi olsun, İlhan Kesici mi olmasın? Şu anda bir anket açsam, sorsam Sedat Peker'in adaylığına oy verir misiniz diye. Açalım mı Kenan? Orada mısın Kenan? Açalım mı açmayalım mı?
Bence açalım.
Hadi açıyorum o zaman. Sedat Peker aday olursa, Twitter'da açıyorum ama oraya gelin. Gençler doluşun. Bence %90 falan çıkar ha. <laughs> Yani şu anda öyle bir intiba var ki yani. Sedat Peker bağımsız milletvekili adayı olursa oy verir misiniz? Evet, oy veririm. Hayır, oy vermem. Başka seçeneğe gerek var mı? Kenan, orada mısın?
Bence yok.
Başka iki seçeneğe gerek yok. Açıyorum.
Bir...
Açtım. Bakalım ne olacak. <laughs> Allah'ım ya. Biz hep ağamız bizde mi eğlenecek? Biraz da biz eğlenelim yani hani. Ne olacak bakalım görelim. Sedat Peker bunu beğendi. <laughs> Sadece adının dolaşması bile bir şey. Olur mu olur. Ben yani şey olmaz demem yani. Ha, eski Sedat Peker olsaydık oy vermezdi insanlar ama şimdi bu Sedat Peker'e bence oy çıkar yani. Evet abi, ne oluyor? 90'lara dönüşü yaşıyoruz. Ekonomik kriz mi? Ekonomik kriz. Tansu Çiller mi? Ben yönetirim. İlhan Kesici. İlhan Kesici. Cem Uzan. Cem Uzan. <laughs> Baba ne oluyoruz ya? Zamanda yolculuğa mı çıktık ya? <laughs> Gerçekten insanın kafayı yememesi elde değil. 90'lardan arkadaşım beni arıyor. Bir şey oluyor yani. Strange Things. <laughs> Yani bir Strange Things'in içindeyiz yani. Böyle bir şeyler gidip geliyoruz. 90'lara gidiyoruz yani. Allah'ım ya. Dur bakayım hemen bir oylara gelen var mı? Bakayım ne gözüküyor şu anda. Hemen bir dakikada alıyor muyuz şeyde? İlk sonuçlar ne? Daha göremedik. Daha bir dakika geçmedi daha, dursun bakalım. İlginç. Ha diyeceksin ki ya seçimleri niye önemsiyorsun? Şu anda arkadaşlar öyle bir kuyuya doğru gidiyoruz ki böyle dipsiz kuyuya doğru gidiyoruz. Düşüyoruz böyle. Serbest düşüş diye bir şey var. Free falling. Uçaktan itmişler. Paraşüt yok. Öyle süzüle süzüle iniyoruz. Oh diyoruz ya ne güzel ya şu hale bak ya. Oh. Dünya güzel, hayat güzel. Yavaş yavaş düşüyoruz böyle. Taklalar atıyoruz, dönüyoruz, çak yapıyoruz yanımızdakine falan hani. Bindik bir alamete gidiyoruz yani. Sonra böyle bir şey çekiyoruz. Yeter ya biraz şunu açayım da güvenli ineyim diyorsun. Ama paraşütü takmayı unutmuşuz meğerse. Niye? Bir şey denemişler bizim üzerimizde. O deneyde de paraşüt yok. Bakalım düşerken ne hissediyor insan? Öyle bir şeydeyiz yani. 90'lara doğru düşüyoruz böyle. Her şey gözümüzde yeniden canlanıyor yani. 90'lar, Tansu Çiller başbakan, şey hazır. Anket hazır diyor. Ben anketi açtım bile. Getir bakayım ekrana. Ne anket hazır? Abi hayır oy vermem diyenleri hala yüksek buldum ben. <laughs> Yani ben daha yüksek evet bekliyordum. Biraz şaşırdım. 2 dakikada 1867 oy kullanılmış. Bu da bizim gücümüz işte. Görüyorsunuz. Anket açınca öyle olur yani. Hani. Bu arada Deli Çavuş hesabını da yasaklamışlar. Yine İsmail Saymaz'dan öğreniyoruz ki Birleşik Arap Emirlikleri uyanmış meseleye. Ve de Deli Çavuş hesabı da yasaklanmış Sedat Peker'in. Olmaz dediğimiz her şeyin olduğu, bu kadar da yapmazlar dediğimiz her şeyin bu kadardan da fazlasının yapıldığı günlerde şaşırma duygusunu almayan insanların deli olmaya, deli çavuşa bağladığı günlerde yaşıyoruz. O yüzden mesela benzine zam geldi.
Bu artık haber mi? Köpek insanı ısırdı. Bize gazetecilik okullarında öğretirlerdi. Köpek insanı ısırınca haber değil. Ne haber? İnsan köpeği ısırınca haber. Evet. Yani motorine zam geldi. Haber mi? No, her gün zam geliyor. Aa, bugün motorine zam gelmedi. Vay be, çok ilginç. Öyle bir günlerden geçiyoruz. Rakam makam zaten herkes koptu gitti yani. Acaba kaç liraydı? 25 liraydı. 25 lira ucuz mu? Bugün oldu 28 lira. Ya bir taşıma işimiz vardı. Buraya gelirken bir şey getirdik falan. Taşımacı arkadaşlarla dediler ki ya biz size tamam getirdik yaptık ama utanıyoruz yani şey yapmayı. Hani nedir dedim durum. Yani neye utanıyorsunuz? Abi biz sizle fiyat verdiğimizde mazot 22 liraydı. Şimdi 28 lira oldu. Ve abi biz zarardayız. Dedim haklısın kardeşim. Haklı çünkü yani. Şimdi düşünsene bir ay sonra fiyat veriyorsun. Taşıma işi yapıyorsun. Herhangi bir iş yapıyorsun yani. Nasıl vereceksin? Ya iki katını vereceksin. Çünkü bilmiyorsun ki nerede duracak. Duracak mı? Durmayacağını biliyorsun bu işin yani. Gidecek yani. Zam dalgası gidiyor böyle. Dar gelirlisin. Marangozsun diyelim. Ne bileyim bir tane masa yapacaksın. Bilmem başka bir iş yapıyorsun. Hizmet sektöründesin. Bir ay sonra nasıl fiyat vereceksin? Yani? Neyin fiyatını vereceksin? Neye göre vereceksin? Ha Midyeci Ahmet gibi. Tamam abi ben herkese 712 Euro'dan fix diyorum şeyi dediğin zaman tamam kafan rahat, sen rahat, ben selamet. Ama eğer bu olmazsa nasıl yapacaksın? Nasıl olacak bu iş? Vallahi bilmiyorum. Yani şeyin bir şekilde fiyat verme imkanı yok. TÜSİAD Başkanı muhalefete ziyarete gitmiş. Ve de sorunları onlarla konuşmuş. CHP'li Akın demiş ki faturasını ödeyemediği için her 15 aboneden birinin doğalgazı kesiliyor. Bunlar iyi günlerimiz. 330 binin üzerinde banka kartı borçlusu varmış. Ödeyemiyorlar. Demişler ki biz ödeyemiyoruz abi. Kredi kartı bitti bizden bu kadar. TÜİK'e Samsun'da 20 işçi ve memur emeklisi dava açmışlar. Enflasyonu düşük gösteriyorsunuz, bizim rızkımızla oynuyorsunuz demişler. Abi TGRT Haber'de Ekrem bile isyanlarda. Kur korumalı mevduat eleştirisi biliyorsunuz. Zenginler parayı yatırdılar, dolarları bozdular. Aradaki farkı da devlet veriyor. Garanti verdi. Siz dedi bozdurun dedi. Biz dedi o sıra 18 liraya çıkmıştı. Gerçi şimdi de 17-20 ama bozdurdular paraları. Ve dedi ki 11 liradan şimdi 17 liraya geldi. Aradaki farkı biz devlet olarak size vereceğiz dedi. Devlet dediğin kim? Sensin.
Ha diyeceksin ki ya kardeşim ben bozdurmadım ki ben niye vereyim onların parasını? Abi geçmediğin köprünün parasını veriyor musun? Veriyorsun. Geçmediğin otoyolun parasını veriyor musun? Veriyorsun. İşte bu da onu say yani onun gibi bir şey oldu. Bu sefer 5 müteahhitlere vermiyorsun da 500 tane zengine veriyorsun. Çalış şimdi eşek gibi çalışıyorsun yani sen. Vergi, vergi, vergi ver abi ver. E hadi o zaman kuru indirmek için kullandılar bu enstrümanı. Ne oldu? Kur çıktı.